Bir Kutu, Bir Kağıt TV'den herkese merhabalar. Güne güzel bir mangala haberiyle başlıyoruz. Sendeyiz Irmak.
Yağmurlu bir günde Görükle Dumlupınar İlkokulu'ndayız. Şimdi arkamda mangala oynayan arkadaşlarımız var. Dilerseniz onlarla mangalanın faydaları hakkında konuşalım. Gördüğüm kadarıyla mangala çok güzel bir oyuna benziyor. Bana biraz faydalarını anlatabilir misiniz?
Matematiksel hesaplama yeteneği kazandırır.
Doğru planlama yeteneği kazandırır.
Dikkati ve konsantrasyonu arttırır.
Hızlı ve doğru karar verebilme yeteneğini kazandırır.
Şimdi diğer gruba geçelim. Merhabalar, bana mangalanın faydalarından birer örnek verebilir misiniz?
Benim için mücadele gücünün gelişmesini sağlar. Bence analitik düşünme becerisini geliştirir. Bana göre zihni açar ve geliştirir. Kendimden biliyorum.
Bence stratejik düşünme yeteneğini kazandırır.
Bence öngörme yeteneğini geliştirir.
Teşekkürler. Bugün mangalanın faydalarını öğrenmiş olduk. Herkese tavsiye ederiz. Bol bol mangala oynayın, zihninizi açın.
Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bugünkü sunumumuzun sonuna geldik. Mangala oynayan arkadaşlarımıza ve haber muhabirimiz Irmak'a katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.